Arkadaşlar ben şimdi burada yine tenceremi aldım. Yine tenceremi aldım arkadaşlar. Ne yapacağım yine? Yine köyden gelen ürünlerimi değerlendireceğim. Şöyle kızılcıklarımı güzelce yıkayıp yine kaynatacağım bunları. Çok faydalı bir meyve. Bunları öncelikle güzelce yıkıyoruz. Şimdi bunları, üsttekileri yıkanmış olanları tencereme alıyorum. Şöyle birazcık açıyorum suyumu. Ee, çok faydalı bir meyve kızılcık. Köyde de vardı. Biz de değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ziyan olmuyor. Bunları şimdi kaynatıp yine ee, kavanozlara dolduracağım. Erikten yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi bunları da kızılcıkları da yapacağım. Doğal e, köyden gelen böyle ürünleri değerlendirmeyi, böyle bunlarla uğraşmayı çok seviyorum. Yeter ki doğal olsun. Kendi bahçemizden olsun. Bunlarla uğraşmak beni çok rahatlatıyor yani. Şimdi birazdan turşu yapacağım. Ee, eşimden ekşi maya istemiştim. Böyle köy ekmeği yaparken annelerimiz kullanır ya. Ekşi maya getir gelirken dedim. O da unutmuş. Unutacağını biliyordum ama yine de söyledim, unutmuş. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ee, o geldiği zaman da tarhana yapacağım arkadaşlar. Çok seviyorum öyle şeylerle uğraşmayı. Diğerlerini nasıl değerlendirsem acaba onları, şu an onu düşünüyorum. Onları ne yapabilirim acaba?
Su su. Şuradan tatlı su dolduruyorum. Böyle bu dolsun bakalım. Bayağı bir dolsun. Şu içerisinde e, arada böyle kaçmış. Böyle çöpleri kaçmış. Ama bir şey olmaz bunun çünkü suyunu kullanacağım. Hani arada kaçsa da fark etmez. Neyse bu dolsun bakalım. Biraz e, arıtma biraz az yavaş aktığı için geç doluyor. O arada ben de kavunları, karpuzları yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> arıtmanın suyu çok azalmış. Kapatıyorum. Yeterli zaten. Şimdi bunu ateşe alacağım. Burada da böyle organik karpuzumu kestim. Şimdi e, çocukları da çağırıp balkonda karpuzumuzu tadına bakacağız. Bakalım. E, bahçemizden organik. İçi de gayet güzel kızarmış. Doğal. Dolaba yerleştirmem gerekiyor. Evi karıncalar basacak yoksa. Kardeşinle ilgilen. Altında var mı? Şurada var sanırım. Evet, bu almayacak. Bir tane daha kap bulmam lazım. Evet, bir gün sizlerle birlikte salça yapacağız arkadaşlar. Mis gibi koktu. Organik. Şimdi hemen bunları da başka bir kabıma alacağım. Bunları da şöyle bir cam kase buldum. Onu alıyorum hemen. Evet, domateslerimi şimdi hemen yıkıyorum öncelikle. Yıkadıktan sonra dolaba kaldıracağım. Şöyle yıkattıralım güzelce.
Yıkatıyorum. Şöyle tozu falan gitsin diye, çünkü dolaba yerleştireceğim için bazıları da çamurlu. Böyle yıkayınca gidiyor. Olursa salça yaparsın diye. Yavrum neden çağrışıyorsunuz? Tövbe bismillah. Bu çocuklar hiç durmuyor vallahi, yemin ediyorum. Böyle arkadaşlar. Ben dolaba yerleştiriyorum domateslerimi. Evet, burada bir küçücük bir böcek varmış. Küçük böcek, ah düştü. Ecrin kardeşin düştü ya yavrum. Ecrin'e güvenirsek. Ne demek ne yapayım ya?
Arabayı çıkarıyorum, ne yapabilirim?
Ben sana güvenip gönderiyorum onu aşağı. Ablası biraz gezdiriyor her gün. Durmuyor yoksa. Şuradan göstereyim.
Hepinizi gördüm. Ya karavanın arkasında.
Emniyet kemerini tak. Belini de indir. Bak beli açık duruyor çocuğun.
Ben ne yapıyorum şu an?
Kemerini tak Ecrin, önü açılırsa düşer.
Anne.
Ay bu Ecrin bir söz dinlemiyor. Neresi takılı be çocuğum o siyah olanı? Ecrin oradan gitmez.
Bu ne bu? Ayaklarınızı görmüştüm ben.
Oradan gitmez. Bak sen onu düşür be, ben seni ne yapacağım Allah'ım, yavaş. Ay bu Ecrin beni delirtiyor. Allah. <laughs> Hiç, hiç dikkat etmiyor. <laughs> Vallahi düşürecek çocuğu. Yamuk yamuk gidiyor mübarek çocuk. <laughs> Ay.
Hayır oğlum. Yine karavanın arkasında oluyor.
Bak yolun kenarından gitmiyor. Yamuk yerinden böyle düşürecek ya.
Büyük Berk'le küçük Berk görüldünüz, gelin.
Neyse. Ben böyle patlıcanlarımı ve biberlerimi şimdi yazlık kurutmak için böyle e, ortasını açacağım arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen e, birlikte yapımına geçelim. Şöyle biberlerimizin ortasını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle biberimin şöyle çekirdeğini çıkarttım. Bu şekilde bunları kurutacağım. Şimdi diğerinde aynı işlemi yapıyorum. Şurasını kesiyorum. İçindeki çekirdeğini çıkartıp böyle kurutacağım. Böyle bu şekilde çıkartıyorum. Patlıcanlarımı da şu şekilde çıkartacağım içlerini. Şöyle yuvarlak patlıcanım var. Bostan patlıcan diyorlar sanırım. Şimdi ben bunun içerisini çıkartacağım. Ee, bu çıkarttığım yerlerini de atmıyorum. Bunları da pişireceğim. Hatta şimdi ben hemen tuzlu su hazırlayıp içerisine atacağım ki kararmasınlar.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
İşte bu patlıcanı birazcık içini çıkarmak böyle e, zor oluyor ama
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
sizlere göstereyim hemen. Onun özel aparatı vardır ama biz öyle çok çok yapmadığımız için aparatı
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
şöyle güzelce hazırlıyorum. Biraz
I would, I would.
Evet, böyle arkadaşlar. Böyle hazırlıyorum. Sonra bunların buralarına e, ip geçirip buraya asıyorum böyle.
We talk on the phone every night.
Çok severim böyle iş, tembellik işler bunlar. Böyle e, biber ve patlıcanlarımı tutmak için e, yapıp hazırlıyorum.
Love to hear your voice, not sleeping well.
Şunları da biberlerim de taze Onlar da bugün geldi. E, bunları da e, geçen gün e, turşu geçen e, biraz e, turşu damacanası birazcık aldım.
And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now.
Onların üzerine ilave edeceğim. Onları kapatmayacağım dolayısıyla. E, arkasında olanlar da kapattık zaten.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Bunlar böyle kapaklı.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's Nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling In love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Evet, işe gideceğim diye acele etmiş eşim. Karışık toplamış. Şöyle bamyaları da ayıralım hemen. Görebilmem için. Tamam, bu kadar. Bamyaları ayırdık biberlerin yanına. Şimdi bunları hemen dolaba götürüyorum. Hemen tepsimin içine. Bu kuruyanları alıyorum. Patlıcanın bir tanesi burada kalmış. Bu kuruyanlı, yani bunları birazcık daha kurutacağım. Kuru fasulye gibi olacak yani bunlar börülce. Yaşları kalacak. Yaşları kuruları karışık toplamış Feridun Bey. Ecrin Su da mevayı getiriyor. Meva da durmayacak şimdi. Meva gelmeden acele ediyorum. O da karıştırmak isteyecek şimdi. Ne? Yok, ne alaka börek ya? Başka, başka işler. Börek yapmadım ben. Koku mu geldi? Koku mu geldi mumuna? Özlem yapmıştır. <laughs> Hileci hanım ya. Ben yapmadım diyorum. Kulaklarım da duymuyor.
Bunları da ayırıyorum. Haydi bakalım, bunlar da kurumaya. Bunları da kuru börülce olacak arkadaşlar. Hemen koyup kurutacağım. Böyle o yaşlarında salata olarak yemeğini hazırlayacağım. Bunları da yine ipe dizip e, asacağım. Patlıcanların bu içini e, çıkartmıştım. Onları da hemen yemeğini hazırlayacağım. Şimdi hemen bunları da bir poşete alıyorum. Efendim. Ya biraz gezdir işte, işim var ya. Biraz daha gezdirsen ne olacak sanki? Şöyle kompostoları kavanozlara dolduracaktım. Neva gelirse zor olacak işim. Bunları da kaldırıyorum. Bunları da bir gün ayıklar salatasını yaparız. Şöyle dolaba kaldırıyorum. Buraya da kuru taneleri dökülmüş. Onları da hemen diğer kuruların içerisine atıyorum. <coughs> Ecrin kardeşini düşürme. Böyle. Kuruları da böyle oluyor. Evet, zile basıyorlar. Geldim. Şöyle çatıdan kavanozlarımı getirdim arkadaşlar. Böyle poşete <laughs> doldurup kaldırmıştım. Şimdi bu kavanozlara kızılcık kompostolarımı dolduracağım. Ama öncelikle yıkamam lazım. Şimdi ben bunları yıkattırayım. Bunları ipe dizeyim. Kompostolarımı da doldurayım. Daha sonra size sonucu tekrar göstereceğim. Betül Hanım ne oldu?
Yok, ben Buse'yle konuşuyorum. Buse'yle Ebrar e, dün biraz bir şeyler oldu da.
He. Tamam bak.
Sevimciğim el sallıyor.
El salla. <laughs>
Selamlar olsun takipçilere.
Evet, Betül Hanım selam söylüyor takipçilere. Çiçeğim de nasıl ama? Harika. Ay. Döktüm bunları ben. Neyse. Ecrin su yiyor, poşetin ağzında açık bırakmış. Döküldü, geliyorlar bakalım benimkiler. Böyle arkadaşlar, işlerimi halledince tekrar size sonucu göstereceğim. Şöyle bunları da böyle içini çıkarttım. Böyle hazırladım. Bakalım. Hemen kompostomu da sizlerle paylaşayım. Bakın bunu şimdi süzgüden geçirip rengi görüyor musunuz? Ee, kavanozlara boşaltacağım. Geçen gün erikten yapmıştık. Şimdi de kızılcıktan böyle. Oh mis gibi. Böyle. Hemen çocuklara bakayım ben. Geldiniz mi? Kızlar. Bunları buraya atmış. Meva'yı yürütme kızım. Yoruluyor çocuk. Annem. Aşk böceklerim. Gelin bakayım.
Merhaba selam geldi.
Meva'nın terliklerini çıkart. Meva Asel. Hı diyor. <laughs> Nereden geldin balım?
Hadi git içeri. Şimdi ağlamaya başlayacak. Bundan yüzde bir milyon eminim.
Hayır, çünkü artık şey oldu. Gezdirdin ya, ağlamaz. Gezdirmeseydin ağlardı kesin. Geldin mi anneciğim? Geldin mi prensesim? Şimdi yaramazlığa. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın şimdi bakın. Böyle. Orada patlıcanlar var anneciğim, onları pişireceğim şimdi. Bakın nerelere basıyor görüyorsunuz. Yaramazlıkta sınır yok bizde. Bu böyle işte. Bunları da ne yapacağım bilmiyorum. Yeterince komposto da orada çıktı ama yava, yavaş yavrum. Ne yapalım bunu? Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradan bakacakmış. Ben iş yaparken bu da burada dikiliyor. Bakın. Yalnız kızıma maşallah deyin, nazar değiyor. Dün de düştü. Böyle gözünün altı morarmış. Bakayım anneciğim. Taşa geldi kızımın gözü. Kıyamam yavrum. Anneciğim onu alayım yavrucuğum. Sileceğiz oraları da zaten. Çok işimiz var daha. Neyse arkadaşlar bakalım. Birazdan tekrar görüşürüz. Bu yaramaz. Çok yaramaz bu. Bu çok yaramaz. Bu çok yaramaz. Bakın neler neler. Ben sana bir tane.
Al. Ye bakalım. Neyse bakalım. Birazdan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kızılcık kompostolarım hazır. Geçen gün erikten yapmıştım. Bunlar da kızılcıktan. Rengi görüyorsunuz. Şişeler sıcak şu anda. Biraz soğumaları gerekiyor. E, soğuduktan sonra kaldıracağım. Böyle bu gece burada kalırlar. Hazır. Biliyorsunuz kalan patlıcanların böyle yemeğini yapmıştım. E, için çıkarttığım patlıcanların üzerine de zeytinyağı gezdirdim. E, böyle bakalım. Mevoş da armut yiyor. <laughs>